Dünyamızın büyük bir kısmı maviyle kaplıdır. Bu mavi örtü, düşündüğümüzden çok daha derin ve gizemlidir. İşte bu gizemin peşine düşen küçük bir keşif vardı, Mert. Mert, minik denizaltısının camına yapışmış, gözlerini kocaman açmıştı. Gözlerinin önünden rengarenk balıklar, zarif deniz kaplumbağaları ve kocaman bir vatoz süzülüp geçiyordu.
Vay canına. Balinalar gerçek miymiş? Bu çok harika.
Dedi heyecanla. Bir anlatıcı sesi duyuldu sanki denizin derinliklerinden.
Dünyamızın üçte ikisi sularla kaplı. Ve bu suların altında keşfedilmeyi bekleyen büyülü bir dünya var.
Ve böylece Mert'in büyük macerası başladı. Denizaltı birden rengarenk bir bölgeye geldi. Etraf mercanlarla doluydu. Mercanların arasında yüzen palyaço balıkları, kayanın üzerinde dinlenen deniz yıldızları ve mercanın altına saklanmış küçük yengeçler vardı.
Mercanlar sadece güzel değil, aynı zamanda pek çok deniz canlısı için bir yuva. Onlar, denizin altındaki ormanlar gibi.
Dedi anlatıcı. Mert başını camdan çekemedi.
Sanki başka bir dünyadayım.
Biraz ileride yavaş yavaş süzülen yaşlı bir deniz kaplumbağası gördü Mert. Ama onun hemen yanında plastik bir poşet yüzüyordu.
Ne kadar tehlikeli görünüyor.
Dedi endişeyle.
Bazı deniz canlıları, insanların etkisiyle yok olma tehlikesi altında. Bu karetta karetta çok az sayıda kaldı.
Mert'in yüzü asıldı.
Onlara yardım etmeliyiz.
Dedi kararlı bir sesle. Kendine bir ekip toplayarak göreve geçti. Küçük kollarıyla deniz dibindeki çöpleri toplamaya başladı. Mert ve arkadaşları büyük bir istekle çöpleri toplamaya başladı.
Temiz deniz, mutlu canlılar demektir.
Dedi. Şimdi sıra bizde. Denizleri temizlemek hepimizin görevi. Geri dönüşüm yaparak denizleri koruyabiliriz. Yunuslar gülümsüyormuş gibi zıpladı, küçük balıklar çocukların etrafında döndü. Gün sona ererken deniz canlıları bir araya gelmiş, Mert için büyük bir kutlama başlatmıştı. Balinalar şarkı söylüyor, deniz yıldızları dans ediyordu. Denizler hakkında öğrendiğimiz her şey, dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyor. Teşekkürler, küçük kaşif. Mert gülümsedi ve el salladı.
Bu sadece başlangıç. Daha öğrenecek çok şey var.
A B C, count the rhythm, and one, two, three, we're singing all A, B, C, count the rhythm, and one, two, three, we're singing all together. Yeah, let's say a list of words that start with the letter X. X-ray, xylophone, Xerox, Xanthic, Xmas, Xiphias, Xylograph, Xystus, Xeranthis, Xylitol, X, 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 xylophone, X, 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 Xmas, X, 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 exit, X-ray, xylophone, Xerox, Xanthic, Xmas, Xiphias, xylograph, Xystus, Xeranthis, xylitol, xylophone, X, Xmas, exit. One, two, three, let's go! A, B, C, count the rhythm, and one, two, three, we're singing all together. A, B, C, count the rhythm, and one, two, three, we're singing all together.